Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişiklik yaptık. Müzik dersi için hazırlanmış birinci dönem birinci yazılı sorularını yaptık. Bu yazılıyı bizden yapmamızı çok isteyen bir arkadaşımız vardı. Oyun Kralı Enes. Oyun Kralı Enes rica etti. Biz de Enes için yaptık ve Enes'e başarılar diliyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bak, fazla vakit kaybetmeyelim. Müzik dersimizi çözmeye başlayalım. Ne diyor? İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? Hacı Arif Bey, Osman Zeki Üngör, Mehmet Akif Ersoy, Atilla İlhan. Besteci ne demektir arkadaşlar? Müziği yapan kişi değil mi? Müziğini kim yapmıştır İstiklal Marşımızın? Tabii ki Osman Zeki Üngör'dür besteci arkadaşlar. Bu her müzik yazılısında çıkabilecek bir sorudur. İkinci sorusu da aynısı arkadaşlar. Bütün müzik yazılılarda hemen hemen çıkar. İstiklal Marşımızın şairi kimdir? Yani sözlerini kim yazdı? Şurası neydi? Müzik. Evet. Kim yazdı? Hacı Arif Bey mi? Osman Zeki Üngör mü? Mehmet Akif Ersoy mu? Atilla İlhan mı? Kim yazmıştı sözlerini arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy söz yazarıdır değil mi sevgili çocuklar? Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. İstiklal Marşımız kaç kıtadan meydana gelir? dört, on, yedi, beş. Evet, on kıtadan meydana gelir ama onuncu kıtası dört dize değil beş dizedir. Şurada da belirtilmiş arkadaşlar. dokuz kıta, beş dize, toplam on kıtadan meydana gelir. Geçelim bir sonraki soru. İyi bir müzik dinleyicisi aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Sadece türkü dinlemeli, sadece pop müzik dinlemeli, sadece batı müziği dinlemeli, seviyesine uygun nitelikli müzikler dinlemeli. Eğer iyi bir müzik dinleyicisiyseniz kendinize uygun, seviyenize uygun ve o seviyeye uygun en nitelikli müzikleri dinlemelisiniz arkadaşlar. İyi bir müzik dinleyicisi bu şekilde olur. Doğru cevap yani D seçeneği. Bu arada kuşumuz da ötmeye başladı. Evet, gelelim beş. Şarkı söylemek amacıyla, yani şarkı söylemek için oluşturulan insan sesi topluluğu diyor arkadaşlar. İnsan sesi topluluğuna ne ad verilir? Korist, şef, koro, oda müziği topluluğu. Acaba hangisi arkadaşlar? Oda müziği topluluğu mu, koro mu, korist mi, şef mi? Ne dersiniz? Koro denir değil mi arkadaşlar? Doğru cevap C seçeneği. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza.
Aşağıda verilen flüt resimlerinin hangi notayı gösterdiğini yazınız. Burada bizden nota istiyor arkadaşlar. Notalar nedir? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bakalım burada hangi nota gösteriliyor? Bakın üstte ikinci arkadaşlar. Üstte ikinci nota bakın. Üstte şurada ikinci notayı gösteriyor. Bu notayı bizden soruyor. Hangisidir? Do, re, mi, fa, sol, la. Değil mi arkadaşlar? Bu bize la'yı gösterir. La. İkincisi arkadaşlar. Bakın dördüncü. Üstten dördüncüyü gösteriyor. Şu dördüncü hangi notadır arkadaşlar? Üstten dördüncüyü gösterir. Fa notası bu arkadaşlar. Fa notasıdır. Bu ise hangisini? En kalın seslerden biri değil mi? Altta iki tane bakın. Şu altta iki tane noktayı gösteriyor. Yan yana duran iki tane nokta. Bu hangisi? Do'dan sonra ne gelir? Re sevgili çocuklar. Re notasını gösteriyor. Hemen bu sorumuzu da yaptıktan sonra lütfen ama bunları not alın. Karşınıza çıkacak. Geçelim yedinci soru, biraz bilgi istiyor yukarıdaki dört tane şekil verilen işaretin adı nedir arkadaşlar? Şu sol anahtarının yanında, şu sol anahtarının yanında şurada dört tane şekil var arkadaşlar. Bu şekilleri bizden istiyor. Bu şekillerin adı nedir diyor. Sol anahtarı mı, ölçü mü, es mi, sol notası mı? Bu C seçeneği burada kaymış, soru değişmiş arkadaşlar. Bunun cevabı çünkü dörtlük sus S demektir. Bakın şuraya kaymış cevap. Şu dört tane işaret dörtlük sus S arkadaşlar. Sorunun cevabının yarısı da buraya gelmiş. Dikkat etmedik. Dörtlük sus parantez içerisinde S cevap sevgili çocuklar. Geçiyoruz sekizinci soru. Öğrendiğiniz iki tane şarkı ismini yazınız. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben buraya mesela ne yazayım? Delikanlım yazayım bir. Yıldız Tilbe söylüyor ya, delikanlım. Bir tane de türkü, ben çünkü türkü söylemeyi çok severim ve dinlemeyi. Yemen türküsü bu da. Bir tane de Yemen türküsü yazıyorum. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz, öğrendiğiniz iki tane şarkı türkü ismini yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar e, kelimeler verilmiş boşluklara bu kelimeleri yerleştirmemiz isteniyor. Bakalım beraber yapalım, yapabilecek miyiz? Duygu ve düşünceleri ifade eden seslerin düzenlenmesi sanatına ne denir arkadaşlar? Müzik değil mi?
Evet, müzik denir. Bir sonraki notaların üzerine yazıldığı eşit aralıklı beş çizgi ve dört aralıktan oluşan şekle ne denir? Arkadaşlar biz ona potre diyoruz değil mi? Potre. Potre denir. Geçelim. Seslerin yüksekliklerini, incelik kalınlıklarını ve sürelerini gösteren işaretlere ne denir arkadaşlar? Nota denir değil mi sevgili çocuklar? Evet, nota. Bir sonraki soru. Portrenin ikinci çizgisinden başlayıp potre yazmışız. Porte olacak arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Potre. Yanlış yazılmış. Neyse siz doğrusunu yazarsınız. Port, e, portenin ikinci çizgisinden başlayıp bu çizgiye adını veren ve ince sesleri göstermeye yarayan ne deniyor ona arkadaşlar? Sol anahtarı değil mi? Sol anahtarı. Ve geldik son boşluk sorumuza. Sesler neyden oluşur arkadaşlar? Doğada ya da müzik aletlerinde sesler neyden oluşur? Titreşimlerden meydana gelir değil mi? Titreşimlerden ses oluşur. Geçelim. Aşağıdaki portede mi, fa, sol, la notalarını gösteriniz. Ben şurada size yardım olsun diye yazdım arkadaşlar önceden. Nerede olduklarını. Şimdi de gösterelim. Şimdi ne diyor? Mi altta ilk çizgi üzeri olur arkadaşlar. Mi altta ilk çizgi. Şurada mi'yi gösterelim. Şu. Şu mi arkadaşlar. Altta ilk çizgi. Ne diyelim şuraya? Şu mi. Kuyruk da yapalım. Evet. Fa. Altta ilk çizginin üstü. Şuraya fa diyelim. Altta ilk çizginin üstü nedir? Neresidir? Şu arkadaşlar. Şu iki çizginin arası. Şu da nedir? Fa oldu. Hangisi? Sol. Bize sol notasını yazmamız isteniyor. Ne demişiz? Altta ikinci çizgiyi ortalar. Altta ikinci çizgi hangisi? Şu arkadaşlar. Yani şu olacak. Sol. Ortaladı bakın. Öbürü hangisi? Sol. La. La sorulmuş. Bakalım. La ise arkadaşlar altta ikinci çizginin üstü, yani şu aralıkta olacak.
Şu. Evet, bu da ne oldu? La oldu arkadaşlar. Siz daha güzel yazabilirsiniz. Manyetik kalemle bu kadar yazabildik. Çok güzel yazamıyoruz. Evet, sınavımız burada sona erdi arkadaşlar. Şu son kısmı biraz görüntüde tutmak istiyorum. Not almak isteyen arkadaşlarımız notlarını alsınlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz yeni yazılı soruları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hoşça kalın. Rehberlik servisinde kalın sevgili çocuklar.